Arkadaşlar merhabalar. 6. sezon kahramanları resmi olarak duyurulmadılar ama sızdırıldılar. Ben de sizler için tatlı ve kısa bir kayıt almak istedim. Bakalım hangi kahramanlar nerelere gelmiş, hangi kıtalar ne durumda. Önce kılıçlara bakıyoruz dostlar. Evet, kılıçlılarda Scipio Africanus diye bir kahraman geliyor ve gerek Arthur'la oynadığınız kılıçlılarda gerek de Yodit'le oynadığınız kılıçlılarda bu abimiz ortada kendi ilgili dizilimde yerini alıyor arkadaşlar. Aynı durum Miyamoto ile olan durumda da geçerli olacaktır diye düşünmekteyim. Tabii ki öncelikli olarak kahramanın kendisini incelemek gerekir. Hızlı hızlı önden bir bakalım kahramanlara. Devam edelim arkadaşlar. Mızraklılarda. Arkadaşlar Mareşal Mızraklılarda herhangi bir değişen yok. Fakat evet, o güzel haberi sizlere veriyorum. İlgili diğer kıtamızda bir değişiklik söz konusu. Bir tane ablamız geliyor. Dae Jang Geum diye bir ablamız geliyor. Bir yenileme ve buff kahramanı olarak ilgili dizilime geliyor. Bu ablamız Elizabeth'in yerini alıyor. Ahsoka'nın da yerini alabiliyor. Yani sizin tamamen dizilimden beklediğiniz performansa, tercihe göre bu abla kendi ilgili yerini alıyor dizilimde arkadaşlar. Taktik mızraklılarda, Mareşal mızraklılar diye demiş olabilirim. Heyecandan kafam karışmış olabilir. Taktik mızraklılar ikinci vuruşta ablamız yerini alıyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Karşı saldırıya mızraklılarda değişen bir kahraman şimdilik yok arkadaşlar. Şimdi süvarilere geldik arkadaşlar. Süvarilerde herkesin beklediği o muhabbet sizlerin karşısına çıkıyor. Bir tane daha figür geliyor burada bizim karşımıza arkadaşlar. Aynı şekilde Daejang ablamız burada da kendisini bulabiliyor. Fakat taktik süvarilerde Fatih William geliyor. Fatih William'ın kendisi arkadaşlar galiba sanırsam vali kahramanı olarak geliyor. Bakayım. Evet, en kudretli vali diyor arkadaşlar. Vali kahramanı olarak Fatih William geliyor arkadaşlar. Kendisinin özelliklerine de bakacağız. Destek ve buff kahramanı olarak geçiyormuş. Ama asıl soru Zhao Yun arkadaşlar. Zhao Yun oyuna dahil oluyor. Lu Bu'yu ikinci komutan noktasına getiriyor. Kendisi komutan olacağım diyor. Ve Lu Bu ikinci komutan olarak dizilimde yerini alıyor. Timur dizilimde sabit. Atilla veya Guan Yu tamamen bunlara elveda diyorsunuz arkadaşlar. Durum onu gösteriyor. Yani en azından oyunun önerileri bu şekilde. Tabii ki değerlendirmeler ve buraya gelecek olan kahramanlar değişiklik gösterebilir. Peki arkadaşlar, gel gelelim okçulara. Evet abi. Muzaffer dönüşü okçular sabit. Mareşal'i zaten duyurdu. El atmaz bir 3-4 ay burayı unuttu. Bunu geçiyoruz. Şimdi bizi ilgilendiren konuya geldik. Sultan Alparslan'ı getirdi oyuna ve dahil etti. Kadroya Sultan Alparslan dahil oldu ama DPS'te Mulan'ı önermiyor. Belevu'yu bizlere öneriyor gördüğünüz üzere arkadaşlar. Böyle bir muhabbet söz konusu. Hemen ilgili kahramanlarımızın becerilerine geçelim. Neler yapıyorlar? Hani diğer kahramanlara, önceki kahramanlara göre bunların faydaları neler? Alparslan'dan başlayalım arkadaşlar. Sonuçta atamızdan bahsediyoruz. 3 tane beceri evrimini de kendi imza becerisi üzerine alıyor arkadaşlar. Bir saldırı ve aktif saldırı muhabbeti üzerine geliyor. Aktif beceri kullanıyor fakat şu ana kadar gördüğüm en yüksek aktif beceri gerçekleştirme olasılığına sahip %55 ile kullanıyor bu beceriyi.
Düşman birliği Yaman Toynaklar isimli bir beceri kullanıyor. Düşman birliğe kaçış etkisi uygulayarak 9 saniye boyunca her saniye %5.96'dan yani %6'dan başlayarak savunmayı yok sayan kudret hasarı veriyor. Almasına sebep oluyor ve düşman birliği zaten senin birliğin tarafından kaçış hali uygulanmışsa, yani etki kendini tekrar ediyor belli ki. Mevcut kaçış hali anında sonuçlanır. Her 3 saniyede en fazla bir sonuçlanma, Yaman Toynaklar kritik vuruş hasarı veremez. Bakın dikkat buyurun. Yani beceri neticesi itibariyle hasarı veriyor ama kritik vuruş muhabbeti gerçekleştirmiyor. Özelleştirilebilir becerisi Alp Yiğit. Sultan Alparslan'ın çok güzel adıyla müstesna olmuş. Düşman birliğe kudret hasarı verir. Hedef kaçış halindeyse fazladan bir sefer daha kudret hasarı verir. Ve hedef kaçış halinde değilse 6 saniye boyunca her saniye savunmanın %10 kadarını yok sayan kudret hasarı vererek hedefin kaçmasına sebep olur. Arkadaşlar ben sizlere söyleyeyim direkt. Abi siz direkt bu ilgili kahramanı Mulan, siz onun adını dile getirin. Mulan, Alparslan ve Fatih Sultan Mehmet şeklinde oynayacaksınız büyük ihtimalle. Durum onu gösteriyor. Çünkü bu mükemmel bir beceri. Bu beceri kaçmaz. Atilla'ya burada veda edecek gibiyiz. Ben sizlere söyleyeyim yani. Hani dizilimde de boş yere zaten o şekilde göstermemiş. Bakın dikkat buyurun. Evet. Belevi veya Mulan. Ortada Alparslan, sağda FSM. Yalnız Çinli bir prensesin takipçisi olarak oynamaları da garip bir konu olmuş. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi geldik diğer kahramanlarımıza. Diğer beklenen, en çok beklenen, en çok sorulan kahramanlardan ilerleyelim. Arkadaşlar burada Dae Jang Geum çıkıyor karşımıza. Kendisi bir strateji, süvari ve mızrak kahramanı olarak geliyor. Kendisinde bu arada Alparslan'ın bilgilerine detaylı girmedim arkadaşlar, yıldız evrimlerine. Çünkü detaylı girersek video çok uzayacak. Bu ilk bakış videosu olarak sizin arzularınıza göre hepsini rehber video çekmiş bulunuruz. Dae Jang Geum'a geldik arkadaşlar. Kendisinin imza aktif beceri kullandığını fark ediyoruz. Diyorlar ki bak, diyor ki birimlerini yeniler ve diğer iki kahramanın strateji ve kudretini Dae Jang Geum'un temel niteliklerine dayalı bir miktarda arttırır. Etki 3 sefer birikir ve dağıtılamaz. Abi çok güzel bir imza aktif beceri. %40 ihtimalle gerçekleşiyor. Bu da bir hayli yüksek bir imza aktif beceri. Kendine münhasır özel bir becerisi de var tabii ki. İstihkam kuvvetlendirmesi isimli. Hemen bakıyoruz, diyor ki bu bir pasif beceri. Kumandanın imza becerisi kullandığında özelleştirilebilir beceri hasarı %6 artar. Özelleştirilebilir becerileri kullandığında ise imza becerisini etkinleştirme ihtimalini %2 artırır. Etki en fazla 4 sefer birikir. Yalnızca aktif beceriler ve ikinci vuruş becerileri için işe yarar. Tam bir Belisarius'un çatısı altında savaşacak olan kumandana verilecek beceri arkadaşlar. Huzurlu sığınak vermiş. Ama burada birim yenilemesi gibi bir durumdan bahsetmiyor. Birim yenilemesi peki kendisini gerçekleştiriyor bu kahraman üzerinde. Bir dakika, yenileme yapıyor. İksir ziyafeti. Ama burada yazdığı ne?
Ha bu büyük ihtimalle Kimen mucizesiyle aynı şekilde yazdılar arkadaşlar. Ben sizlere söyleyeyim. Normalde bir yenileme aktif becerisi bu. Veya ikinci vuruş becerisi aynı şekilde. Ben sizlere söyleyeyim. Burada bir hata var. Beta yeni gelmiş, yeni dahil ettiklerinden ötürü. Şeyle aynı bu büyük ihtimalle. Neydi bu? O abimizin adı neydi? Zaoyun değil. Zulian. Zulian'la aynı burası arkadaşlar büyük ihtimalle. Tamam. Hele diyorum yani kendi normal getirdiği istihkam kuvvetlendirmesiyle ters düşemez yani bu kahraman yani. Tamamdır arkadaşlar. Ve büyük ihtimalle huzurlu sığınakla oynatıyor kahramanın kendisini. Hatta sizlerle beraber gidip ilgili olduğu ağda bir bakalım. Emin olalım arkadaşlar. Şimdi yalan yanlış bir bilgi vermeyelim kahramanın kendisiyle alakalı olarak. Geldik bu ablamızın yer aldığı dizilime. Evet abi, istihkam kuvvetlendirmesi artı huzurlu sığınakla oynatıyor. Büyük ihtimalle burada beta sunucusu olmasından mütevellit ilgili bilginin kendisini bizlere yanlış aktarıyor. Burada bu kahramanımızı bu şekilde oynamakla beraber bir yenileme kahramanı olduğunu görüyoruz. Sağda da Ahsoka ile yolumuza devam etmemiz bizler için daha iyi olabilir. Yani birliğin yavaşlatma direnci almasına mukabil olarak söylüyorum. Yoksa elinde Elizabeth olanlar kesinlikle Elizabeth'le devam etmeleri daha makbul olacaktır. Fakat burada şöyle bir durum söz konusu. Bu Daejeng Geum ablamızın bakın nitelik büyümesi de gayet tatlı arkadaşlar. Bir vali kahramanı değil, çark kahramanı ve buna rağmen güzel bir nitelik büyümesi almış. Şimdi hemen sözü fazla uzatmayalım. Diğer bir kahramanımıza geçelim. Hangi kahramanımıza geçeceğiz? Scipio Africanus'a geçeceğiz tabii ki. Çok fazla merak edilen, çok fazla konuşulan kahramanlardan birisi de kendisi aynı zamanda. Hemen bulalım. Aşağılarda bir yerde büyük ihtimalle bakalım bakalım. Evet, bulduk. Abi bir destek ve buff kahramanı olarak geliyor. İlgili kahramanımız 3 tane becerisi de imza becerisi üzerinde şekilleniyor evrimi de. Bu bir pasif beceri. Diyor ki kumandanın imza aktif becerisini etkinleştirdikten sonra birliğinin aldığı hasarı belli bir oranda azaltıyor %8'e kadar ve etki 5 sefer tetiklendikten sonra birliğin fethi haline girer. Bu süre boyunca etkinleştirme sayısı biriktirmiyor. Bu etki 6 saniye sürüyor ve bu hal boyunca kumandanın imza aktif becerisi kritik vuruş yapabiliyor. Abi bu felaket bir olay. Bak, kumandanın aktif becerisi kritik vuruş yapabiliyor diyor. Bunu Miyamoto özelinde düşünün. Yodit özelinde düşünün. Felaket bir olay. Ve etkinleşme ihtimalini arttırıyor. Ayrıca birliğin beceri hasarı aldıktan sonra derhal birimlerini yeniliyor. Abi bu nasıl bir kahraman olmuş, gözünü seveyim yani. Gerçekten Afrika'nın fethi gibi mızraklıların ve alanın fethi olmuş yani. Tek kişilik ordu diye özelleştirilebilir bir de becerisi var. Okuyoruz. Birliğindeki diğer kahramanlarının imza aktif becerileri etkinleşme ihtimalini artırır. Bir imza aktif becerisi kullandıktan sonra birliğindeki diğer tüm kahramanların imza aktif beceri hasarı 3 saniyede artar. Abi direkt alıyorsunuz bu kahramanı. Yani kılıçlı savaşçı oynayanlar Scipio Africanus'u direkt tedarik ediyor. Buradan bunu net bir şekilde anlıyoruz. Evet dostlar, geldik başka bir kahramanımıza, kime? Fatih William'a. Şimdi Fatih William'ı neden bu adamlar valiye koymuşlar? Fatih William'ın olayı ne? Abi nitelik büyümesi birebir aynı. 2, 3 ve 4 şeklinde ilerliyor. Fakat bu kahramanımız destek buff kahramanı olarak geçiyor.
Kıyamet Muhakemesi isimli imza sıra tabanlı bir beceriye sahip. Olay çok karıştı. Dur şimdi. Kahramanların tamamen farklı imza beceri türlerine sahipse, bak 3 kahramanımız da dizilimdeki, o beceri türlerini işaretler. Her 6 saniyede bir birliğinin alınan beceri hasarını, alınan hasarını, alınan beceri hasarı değil düzeltiyorum, alınan hasarını %4.47'den başlayarak azaltır ve işaretli türde becerilerden alınan hasarı 3 saniyeliğine ek olarak %4.74 oranında azaltır. Bir düşman birliği işaretli türde bir beceriyi etkinleştirdiğinde senin kahramanlarının aynı tür beceri hasarını 3 saniyeliğine arttırır. Strateji bonusuyla beraber de bu etki artar. Abi şimdi bunun yıldız seviyeleri de çok iyidir. Kıyamet Muhakemesi etkinleştirildiğinde ilk yıldızda etkinleştirildikten sonra birliğin %10 daha az hasar alır ve %10 daha az hedefli beceri hasarı alır. Yani alan hasarından ayrı, hedefli beceriden ayrı olarak hasar azaltma etkisi alıyoruz. Çok güzel. Üçüncü kademede bir düşman birliği işaret türde bir beceri kullandıktan sonra senin kahramanlarının üzerindeki hasar artışı etkileri bir defa daha %5 artar. Beşinci kademe bir düşman birliği işaret türde bir beceri kullandığında kahramanların hasar artışı etkileri tüm beceri türlerine uygulanır ve bir %5 daha strateji bonusuyla artar. Ki bunun bu vali kahraman olduğu için özelleştirilebilir bir becerisi de vardır. Evet, taht iddiası diye. Bu ne işe yarıyor? Bu kahraman imza becerisini kullandığında pasif becerileri hariç diğer kahramanların imza beceri hasarı %4.2 artar. Strateji bonusuyla bu etki artıyor. Beceri türü bu kahramanın imza becerisinden farklıysa %4.2'lik bir artış daha meydana geliyor strateji hasarı ile beraber. Bu etki en fazla 4 sefere kadar birikir. %24'e kadar, hatta %42'ye kadar farklı bir beceri kullanıyorsa yani. Bu o zaman direkt olarak şu manaya gelir. Şimdi bu abinin kendisini siz atlıda kullanacaksanız, ki kendisi bir atlı, Belisarius çatısı altında kullanacağınızı düşünün. Belisarius'un imza ikinci vuruş becerisi var. Ahsoka'nın yanlış hatırlamıyorsam biraz daha farklı bir muhabbeti vardı. Ahsoka ne kullanıyordu abi? Bir dakikanızı rica ediyorum. Ahsoka veya şu diğer ablamız artık hangisini kullanacaksanız siz süvaride. Her türlü pasif beceri kullanıyor diye biliyorum. Bakalım bir. O bir pasif beceri. Büyük ihtimalle ilgili ablanın becerisi de pasif beceri dostlar. Ben sizlere söyleyeyim. Abi felaket olmuş. Yani bu kahraman kartları yeniden dağıtır. Strateji süvarileri ön plana çıkartır. Kesinlikle 6. sezonda düşünen varsa bu şekilde değerlendirmesi gerekir. Dostlar 12 dakikaya ulaşmış video. Daha detaylı bir şekilde incele. Hocam şu kahramanı görmek istiyoruz, bu kahramanı görmek istiyoruz dediğiniz bir kahraman varsa bunları lütfen yorumlarda belirtin. Şu ana kadar gelmiş olan kahramanlarla ilgili düşüncelerinizi de aynı şekilde yorumlarda belirtirseniz çok müteşekkir olurum. Benim kafam ziyadesiyle karıştı. Gerçekten ne diyeceğimi şu an bilmiyorum. 5. sezon kahramanlarını yeni yeni içselleştirmişken böyle bir güncellemenin gelmesi beni çok şu anda şaşırtmış durumda. Bir beğeniyle de kanala destek olabilirsiniz. Hepinize keyifli günler temenni ediyorum. Şimdilik hoşça kalınız efendim.